Karabük'ten herkese merhaba. Yine bir örnekle geldim. Bakın çok güzel bir model. Ben şöyle çıkardım. İsterseniz çocuk yeleklerine, çocuk hırkalarına, yetişkin yeleklerine, kalın iple battaniye ne isterseniz yapabilirsiniz. Çok güzel, çok şeker bir örnek. Hatta böyle biraz kalınca bir iple yastık bile yapabiliriz bu örneği. Hemen ben şimdi şu rengimle yirmi dört ilmek atarak bir başlayayım. Bakalım nasıl olacak. Şöyle alıyorum bakın. iki, üç, dört, beş, yirmi dört tane ilmek atacağım. yirmi dört ilmeğimi attım. Burası örgümün tersi bakın. İpliğimiz bu tarafta olunca örgümüzün tersi. Şimdi ben bir sıra ters geleceğim. Örneğimizi önden kuracağız. Herhangi bir lastik bir şey ilk sıra olduğu için örüyorum birinci ilmeğimi. Herhangi bir lastik bir şey yapmıyorum bu örnekte. Sadece örneği göstermek için yapacağım. Sıranın sonuna kadar şöyle ters olarak gideyim. Çok keyifli bir örnek. Çok zevkli, güzel, eğlenceli. Yani sadece biraz çok dalgınlık yapmayacağız. Her örnekte olduğu gibi eğer yeleklere, hırkalara uygulayabilirsiniz. Harika bir şey olacak. Şöyle sıramın sonuna geldim. Bayağı da ilmek atmışım. Daha azaltabilirdim ama neyse, örneği rahat rahat gösteririm. Örneğimiz ön yüzden kuruluyor. Ön taraftan kuruluyor örneğimiz. Arka taraftan sadece ben şöyle bir sıra ters geldim. Şimdi ön yüze geçtik. Birinci ilmeğimi örmeden alıyorum. Şöyle. İpimi arkaya getirdim. İkinci ilmeğimi düz örüyorum. Bu benim örneğimin, modelimin, modelime dahil bir ilmek olacak sonra. Şöyle buradan bir tekrar doladım. Onun içinden bir tane daha çıkardım o ilmeğin içinden. Sonra yanındakini bir doladım, bir tane daha çıkardım. Yani iki ilmek yan yana, içinden üç tane ilmek çıkardım. bir, iki, üç, dört. Şimdi tekrar bir ipimi doladım. Aynı ilmeğin içinden bir tane daha çıkardım. Yanındaki ilmekten şöyle göstereyim. Yanındaki ilmekten bir ilmek çıkardım. Bakın ipimi doladım. Aynı ilmeğin içinden tekrar çıkardım. Sonra dört tane düz örgü örüyorum. dört tane düz ördüm. Şimdi buradan bir ilmek çıkardım, doladım, bir ilmek daha çıkardım. Bir ilmeğin içinden üç tane. Yanındaki ilmekten yine bir, doladım, iki, üç. üç tane ilmek yaptım. Şimdi tekrar bir, iki, üç, dört tane örüyorum. Sonra şuradaki iki ilmeğin içinden de yapacağım. bir, bakın doladım ve tekrar çıkardım. Şimdi bu ilmekten bir tane aldım, doladım, tekrar çıkardım. üç tane ilmek yaptım ve ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeğimi de ördüm. Şimdi arkaya geçeceğim. Bakın arkaya geçince birinci ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi örüyorum. Burada içinden çıkardığım üç ilmeklik doladığım yer var. Şimdi onların da hepsini birden bu şişe geçiriyorum. Bakın. Örmeden aldım. Sonra şuradaki üçlüyü, onu da bu şişe geçirdim. Örmeden. Şimdi geride kalan aradaki ilmekleri öreceğim. bir, iki, üç, dört. Burada artırdığım, içinden çıkardığım üçlü grup var. O üçlü grubu bu şişe alıyorum. Yanındaki üçlü grubu da bu şişe alıyorum. Ve sonra şöyle arkadan gelen dört ilmeği ters olarak örüyorum. Buradaki üçlü grubu örmeden bu şişe geçiriyorum. Yanındaki üçlü grubu örmeden bu şişe geçiriyorum. Sonra dört ilmeğimi, bakın şöyle iplik atlamalar var altında. dört ilmeğimi örüyorum. Tekrar üçlü grup. Bu üçlü grubu şöyle bu şişe geçiriyorum. Ve buradaki üçlü grubu da bu şişe geçiriyorum. Arkadan gelen ilmeği ve kenar ilmeğimi örüyorum. Şimdi ön yüze geçiyoruz. Birinci ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi bakın şurada bir ilmeğim var. Burada da üçlü grup olan var. Bu ilmeği geride bırakıp şu üçlüyü bu şişe alıyorum. Sonra o tek ilmeği çıkartıyorum ve o tek ilmeği diğer şişime geçiriyorum. Şimdi bu üçlüyü düz olarak ördüm. Geçirdiğim tek ilmeği de düz olarak ördüm. Buradaki ilmekle de buradaki üçlüyle de bunun yerini değiştireceğim. Önce benim kolayıma gelen şöyle, bunları bu şişe geçirdim. Siz daha kolay, daha kendinize göre bir şey yapabilirsiniz. Sonra bu üçlüyü şöyle diğerinin üzerinden geçireceğim. Bazen böyle çıkmalar olabiliyor tabii ki. Ve arkadan geçirdiğim ilmeği düz olarak örüyorum. Sonra da üçünü birlikte alıp düz olarak örüyorum. Sonra arada bir, iki ilmek örüyorum. Şimdi bakın bu tekli ile bu üçlünün yerini değiştireceğim. Nasıl yapıyordum? Şöyle üçlüyü aldım. Şişten çıkardım. Tekliyi arkadan geçirdim. Üçlüyü ördüm. Tekliyi de ördüm. Şimdi bu üçlüyü bu tarafa geçireceğim. Bu tekliyi arkadan onun önüne geçireceğim. Yer değiştirdik. Tekliyi ördüm. Üçlünün de hepsini birlikte ördüm. Arada iki tane ilmek ördüm düz. Tekrar yer değiştirme var bakın. Kenardaki bu ilmeği ortaya geçiriyorum ve üç tane olanı da tek seferde örüyorum. Ve o tek ilmeği de örüyorum. Şimdi de bunlarla yer değiştiriyorum.
Kenardaki tek ilmekler ortaya geçiyor. Şöyle. Tabii ki örnek ikinci sıra hemen belli olmayacak. Biraz sonra belli olacak. Ben şu tripodu biraz indirsem mi, uzak mı oldu? Şimdi iki tane ilmek örüyorum. Bir, iki. Bu tek ilmeği şuraya geçireceğim. Arkadan. Tek ilmekler hep arkadan geçecek. Ve üçlüyü de tek seferde tek seferde öreceğim. Tek ilmeğimizi de ördük. Bu kenardaki tek ilmekler hep arkadan geçerek bu iki üçlünün arasına geliyorlar. Bakın sonra biraz sonra onu anlayacaksınız. Şu araya geliyorlar. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Bakın ne yaptık şimdi. Kaydırdık ya, ikisi yan yanaydı bunlar. Kaydırdık, iki kenardaki ilmekleri şu ortaya getirdik. Ortadakiler, bu iki ilmek onlar oldular şimdi. Şimdi arka sıradan bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Birinci ilmeğimi örmeden alıyorum. Bütün ilmeklerimi ters olarak arkadan örüyorum. Sıramın sonuna kadar gideyim. Ön yüzden de bütün ilmeklerimi düz olarak öreceğim. Birinci ilmeğimi örmeden alıyorum. Bütün ilmeklerimi ön yüzden düz olarak örüyorum. Sıramın sonuna bakın düz olarak örüyorum bütün ilmeklerimi. Sıramızı bitirdik. Şimdi arkadan tekrar arkadan bütün ilmeklerimizi ters olarak öreceğiz. Birinci ilmeğimizi örmeden ve diğer ilmeklerimizin tamamını ters olarak örüyoruz.
Şimdi ön yüzdeyiz. Tekrar örnek kuracağız. Bakın böyle kabarık kabarık belli oluyor. İkinci örneği kurunca tabii ki daha çok belli olacak. Birinci ilmeğimi örmeden alıyorum. Sonra arkadan bir, iki, üç, dört ilmek örüyorum. Bakın şu aradaki iki tane ilmeğim var. Şu arada iki ilmeğim var. İşte o ilmekleri artık örnek yapacağım. Buradan bir kere aldım. Doladım. Bir kere daha aldım. Tekrar yanına. Bir kere aldım. Doladım. Bir kere daha. Şimdi dört tane düz. Bir, iki, üç, dört. Ve bu aradaki iki ilmeğe geldik. Bir aldım, doladım, bir tane daha aldım. Bir aldım, doladım, bir tane daha aldım. Sonra tekrar bir, iki, üç, dört. Doladım. Bakın bir ördüm normal düz olarak, sonra doladım. Sonra bir tane daha. Bir ilmeğin içinden üç tane ilmek çıkarıyorum. Bir daha. Bir, iki, üç. Şimdi gerideki ilmekleri bu sırada hepsini örüyorum. Geldik arka sıraya. Birinci ilmeğimi örmeden aldım. Yanındaki dört ilmeği örüyorum. Çünkü ön sırada da örmüştüm o dört ilmeği. Dört ilmeği örüyorum. Şimdi şu üçlü grubu bu şişe geçirdim. İkinci üçlü grubu da bu şişe geçirdim. Yanındaki dört ilmeği örüyorum. iki, üç, dört. Şimdi tekrar bu üçlü grubu bu şişe geçirdim. Tekrar üçlü grubu bu şişe geçirdim. Yanındaki dört ilmeği örüyorum. bir, iki, üç, dört. Bakın bu üçlü grubu bu şişe geçirdim. Üçlü olan grubu bu şişe geçirdim. Kalan ilmekleri ters olarak örüyorum. üç, evet, şöyle ördük. Şimdi geçtik ön yüze. Artık burada daha çok her şey belli olacak. Ön yüze geçtik. Mavide de güzel duracak örnek.
Birinci ilmeğimi örmeden aldım. Sonra bir, iki, üç ilmek ördüm. Bu tek ilmekle şu üçlüyü değiştireceğim. Ve önce üçlüyü öreceğim. Sonra tekli. Bu üçlüyle bu tek ilmeği değiştireceğim. Bakın şu üçlüyü önce şişe geçiriyorum. Sonra da tekli ve bunu örüyorum. Bir ve yanındaki iki. Şimdi bir, bir şey, bir püf daha söyleyeyim size. Hani üç ilmeğin içinden üç ilmek çıkar, bir ilmeğin içinden üç ilmek çıkarıyoruz ya. O zaman ilmeklerinizi sıktırmamanız lazım. Sıktırmayın. Sıktırmayınca değiştirmek daha kolay oluyor. Şimdi bir, iki. Bu ilmeği, şu tek ilmeği buraya geçireceğim. Arkadan bakın. Şöyle alıyorum ve şöyle geçiriyorum. Bu arada kanalıma abone olursanız sevinirim. Abone olup da olmadan da beni dinleyen, izleyen kim varsa herkesin karşısına iyi insanlar çıksın. Hep işleri rast gelsin. Abone olmadan izleseniz de, olup da izleseniz de hepinize çok teşekkür ediyorum. Abone olmak ücretsiz, ücretsiz ama biliyorsunuz. Şöyle iki tane yaptık. Şimdi diğer ilmeğimizi değiştirelim. Birlikte bir şeyler yapmak e, güzel diye yapıyorum ve ben sizlerle olmaktan mutluyum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Şöyle değiştirdim. Bunu da düz örüyorum. Şu üç ilmeğimi şöyle alayım. Düz olarak ördük ve kenardaki kalanları da düz örgü olarak bitiriyoruz. Şimdi arkadan hepsini ters geleceğiz. Örneğimiz belli oldu. Arkadan şimdi tamamını ters geleceğiz.
Bütün ilmekleri sıranın sonuna kadar ters olarak öreyim. Şimdi ön yüz, yüzde bütün ilmekleri düz öreceğiz. Şöyle birinciyi örmeden diğer bütün ilmekleri düz örgü olarak öreceğiz. Bu örgü kıvrılıyor. Neden? Çünkü lastik yok altında. Evet, lastik örmedim. Bütün sıranın sonuna kadar düz örgü olarak gidiyorum. Ve arka sıraya geldim. Arkadan da örneğimizin son sırasını yapalım. Ve burada örneğimizi bitirelim. Son sırayı yapıyoruz. Bütün ilmekler ters örülecek. İşte bu kadar. Bakın böyle kabarık kabarık, güzel, çok güzel, çok eğlenceli, güzel bir çalışma. Ee, bu açık renkte böyle, mavide böyle. Ee, biraz bakın ne güzel kabarık kabarık oldu. Çünkü buralarda sıkmadım ben hiç. Sıkmayınca güzel bir görüntü oluyor. Şöyle çiçek çiçek bir model. Daha güzel nasıl olabilir diyelim. Beni abone olup da izleyen, abone olmadan izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. İşleriniz rast gelsin. Önünüze iyi insanlar çıksın. Güzellikler görün. Sizleri seviyorum.